Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 13 Kasım Perşembe günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Aklınızdaki kişinin gizli planlarını öğreneceksiniz. Şok üstüne şok yaşayacaksınız. Ondan sonra siz de bir farklı bir A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı seçeneklerine doğru yöneleceksiniz. Hayatınızda büyük bir değişiklik olacak. Çok fazla yüz vermediğiniz kişiler bile sizi böyle bir şeylerin içine sokmaya çalışıyor. Uzaklaşmak istedikçe menfaatleri için üstünüze geliyorlar. Sizin seçmeyeceğiniz kişiler geliyor üstünüze. Seçeceğiniz kişiler uzaklaşıyor sizden. Kırmayayım, etmeyeyim, üzmeyeyim derkene kendi kendinizi bitiriyorsunuz. Oturmuş orada sizi düşünen biri var. Yolun kenarında hem size doğru geliyor hem dua ediyor. Sizi zora sokacak bir şeyler olmuş. Sanki sizden bir şeyler istiyorlar. Evi, arabayı ya da arsayı, tarlayı satmanızı istiyorlar. Ya sağlık için ya da yeni bir iş kurmak için ya da mecburi giderler için sizden bir şey isteniyor. Vermediğiniz zaman da temelli ömür boyu bir küslük olacak sanki. Bunlar kendi kan bağınızda olan kişiler. Hani mecbur bir şeyleri yapacaksınız gibi gözüküyor. Yolunuza ışık tutacaklar sizin. Artık çekingenliği, bir gururu kenara atacaksınız. Sizin üstünüzde bir baskı var gibi hissediyorsunuz kendinizi. İstediğiniz bir şeyleri yapamıyorsunuz. Hiçbir şeyiniz olmayan, evli olmadığınız kişi sizi yönetmeye çalışıyor. Daha doğrusu paranızı veya işinizi yönetmeye çalışıyor. Yani evli olmadığı halde zaten evlilik teklifi de yok ortada ama paranızı, bir şeylerinizi yönetmeye çalışıyor. Çok fazla taviz vermişsiniz. Yani kapının önüne koymayı başaramamışsınız sevginiz ağır bastığı için. Ama bütün kötülükleri de ondan görmüşsünüz.
Saygılı davrandıkça saygısızlığı görmüşsünüz. Ona göre artık kararlarınızı vereceksiniz. Siz ezilirken çünkü yanınızdaki çocuklarınız da eziliyor. Onlar da saygı görmüyor çünkü. Pişmanlıklarınız çok fazla. Heyecanlı heyecanlı ilk defa bir buluşmaya gidiyorsunuz. Yani ilk buluşmanız olacak ama bundan sonrasının gelip gelmeyişi sizin konuşmalarınıza ve tavırlarınıza bağlı. Korktuklarınız başınıza gelmeyecek. Ama birazcık yorgunluklar, bitkinlikler, bir şeyler var. Üzerinizde bir ağırlık. Sanki annesiyle tanıştıracak aklınızdaki kişi sizi. Annesiyle sizi tanıştıracak. Sizin şansınıza hayret ediyorlar. Yani verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Bir taraflardan size mutlaka bir para giriyor cebinize. Yani işinizden, gücünüzden, yatırımınızdan, oradan buradan. Yani kuruyup kalmıyorsunuz hiç maddi yönden. Yeni büyük büyük kapılar açılmış sanki. Yeni büyük büyük kapılarınız açılmış. Yollarınız açık, bir yollara gideceksiniz. Sizin çok eliniz açık. Herkese bir şeyleri yapıyorsunuz ama sizin bir şeyiniz olacağı zaman herkes bir geri çekiliyor. Kime ne yapacağınızı bazen ya da bilemiyorsunuz.
Kafanızı karıştıran birileri de var orada. Yani biliyor, sizin hayatınızı biliyor. Bir de ortak tanıdıklar var gibi arada. Ama üstünüze üstünüze de geliyor. Ne yapacağınızı bilememişsiniz orada. 3 kişi aile toplantısı yapacaksınız. 3 tane dileğiniz peş peşe gerçekleşmeye başlayacak. Engeli kaldırıp bir mesaj yazmayı planlayan biri var karşınızda. Üst üste binmiş dertlerinizden kurtulacaksınız artık. Üstünüze, başınıza, saçınıza bir şeyler yaptırıp sizin için özel bir yere gidiyorsunuz. Ama birileri sürekli gelip gelip gidiyor bu iş yerinize büyük ihtimal. Gelip gelip gidiyor, ödeyemediğiniz bir şey var. Ödeyemiyorsunuz. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Yani belki bu işinizle bağlantılı olan bir şeyler olabilir. Her ay ödediğiniz bir şey olabilir. Kara kara düşünüyorsunuz nasıl ödeyeceğim diye. Parça parça bir yere değil, birçok yere bir borcunuz var. Zamansız bir yer açmışsınız, iş yeri. Şu an hiç kimse yok o iş yerinin içinde. Şu an o iş yerinin içinde hiç kimse yok. Boş. Düğümler teker teker çözülecek. Çözemediğiniz sırları çözeceksiniz. Şimdi yollarınız ayrılıyor. Boşanmanız gerçekleşecek. Hayatınıza yön vereceksiniz.
Sizi anlamak istemiyorlar. Karşınızdaki kişiler anlatıyorsunuz ama anlamak istemiyorlar sizi. El ele kol kola bir yere gideceksiniz. Bir de teklif geliyor sizin arsanıza, evinize, arabanıza. Yani pazarlık demeyelim de buna bir teklif. Pazarlığa oturmak iki tarafın anlaşması olur. Bu biraz daha düşük bir teklif olacak. Tahmin ettiğinizden bir düşük bir teklif. Ama kabul edip etmemek size kalmış bir şey. Yani aslında o sizin sıkışıklığınızı bildiği için bu teklif gelecek. Hani işine gelirse kabul eder, işine gelmezse bekler ya da yoluna o şekilde sıkıntılı bir şekilde devam eder diye. Bu bilinçli olan gelen bir kişi olacak teklif. Engellere rağmen başaramayacağınız hiçbir şey yok sizin. Ama karşınızdaki kişilerin gergin olması sizin hiç hoşunuza gitmiyor. Sakinlik sizde, kalp kırmamak sizde, ince düşünce sizde. Ama karşınızdaki kişi kırılır mı, dökülür mü ya da kalp kırar mı hiç düşünmeden patır patır her şeyi söylüyor veya her şeyi diyebiliyor ama size uymuyor onun hareketleri. Tam tersi hareketlerinizin. Siz ince fikirlisiniz, o biraz daha düşüncesiz. Sanki böyle elinizde bir kuşlar uçutturuyorsunuz gibi. Elinizde bir kuşlar uçutturuyorsunuz. Sizi sevdiğinizden vazgeçittirmeye çalışıyorlar gibi. Eşinizden ya da sevdiğinizden. Geçmişte kalan biri size bir sosyal ağdan bir mesaj atacak. Hayatınızda biri var mı yok mu bilmediği için size bir mesaj atacak.
Çok ağlamışsınız. Çok gözyaşı dökmüşsünüz. Ama feraha kavuşacaksınız. 7 birinizin uğurlu sayısı. 7 gün, ayın 17'si, 27'si de büyük bir değişim var. Bakın iki halka bir araya geliyor. İki yüzük. Nişan yüzüğü ya da nikah yüzüğü. Canınıza tak etmiş birilerini çekiyorsunuz ama aslında çekemiyorsunuz. Çekmeye çalışıyorsunuz ama kaldıramıyorsunuz da artık. İçinizdeki her şeyi birbirinize karşı dökeceksiniz. Ne var ne yok içinizden ne geçiriyorsunuz? Hepsini dökeceksiniz. Size bir teklif gelecek. Yanımda bulunur musun? Sevgili değilsiniz. Bunlar ya bir tanıdık ya bir akraba. Giderken yanımda bulunur musun? Sen de gelir misin teklifi gelecek. Bir yere sizi götürmek isteyecek. Ama eşinizin ya da sevdiğinizin şehir dışında ya da yurt dışında olması araya soğukluk sokuyor. Soğukluk giriyor araya yani. Aşk acısı sizi mahvetmiş. Yani iğne ipliğe dönmüşsünüz. Elinize geçecek bir, sizi sevindirecek bir kağıtlar var. Elinize geçecek bir kağıtlar var.
O kağıtlardan sonra sevinciniz büyük olacak. Olmayan işinizi olduracaklar sizi sevenler. İşinizin gücünüzün peşinde olun ve rahat yaşayın diye. M harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. İsminde, soy isminde M harfi olan biri. Ama içinizde bir korkular var. Nasıl bir korkular var? Sanki böyle başınıza bir şey gelecek gibi, kavga edeceksiniz gibi, sonunda bir şeyler olacakmış gibi korkular var içinizde. Bu dönemde herkesten kendinizi sakınıyor gibisiniz. Pişmanlık duymamak için. Bir güç olacak sizin elinizde, bir kılıç çıkmış. Gücünüze güç katacaksınız. Sizi iş yerine çağıracaklar. Kendi çalıştıkları iş yerine çağıracaklar birileri. Bir şeyleri görüşeceksiniz, önemli bir şeyleri. İşinizi arttıracaksınız. Yani böyle hani bazen şey yaparsınız ya, karınca kumu koyarsınız bereketim artsın diye kenar köşeye. Aynı onun gibi iş yerinize bereketinizi arttıracaksınız. Artık her ne yapacaksanız kendi kendinize. Size kutu içinde ufak tefek bir hediyeler gelmeye başlayacak artık. Hediyeleriniz gelmeye başlayacak. İkili oylamalardan hoşlanmadığınız için kenara çekiyorsunuz kendinizi. Muhabbet etmek istemiyorsunuz karşınızdaki kişilere güvenmediğiniz için. Muhabbetleriniz hemen farklı bir yerlere aktarılıyor çünkü. Kazanışlarınız çok büyük olacak, maddi manevi. İşle alakalı, bereketle alakalı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.